Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu jantımızın şöyle jant koruyucu lastiği koptu. Veya bazıları çürümekten aşırı derecede kopma da yapabiliyor. Lastiğimizi koruyabilmek için sizlere alternatif olarak şöyle bir kağıt bantımızla lastik koruyucu yapmış olacağız. Şu bölgeyi ilk önce kuru bez yardımıyla tozunu alalım. Bu da sizlere alternatif bir olay olsun. Evet. Elimize böyle de yapabiliriz. Plastik levye de bu şekil kullanabiliriz. Jantımıza daha iyi yapışması için bu. Bundan arkadaşlar birkaç tur isterseniz yapabilirsiniz. Böyle güzel bir yapıştıralım. Diğer jantıma ben yapmıştım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Alternatif olarak kablo bantıyla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi birkaç tur yaparsanız lastiğinizi bu şekilde tekrardan yapıştırmayı sağlayabiliriz. Gönül rahatlığıyla bisikletimizi lastiğine takabiliriz. Başka bir paylaşım videosunda görüşürüz.